Masal, bir şehirde yaşayan iyi kalpli bir çocuğun dua, sabır, merhamet ve iman yoluyla yaşadığı hikayeyi anlatır. Şimdi rahatlayın, gözlerinizi kapatın ve bu masalın sizi huzur dolu bir uykuya götürmesine izin verin. Güneşin arkasında bir dua, Yusuf'un hikayesi. Uzak bir dağın eteğinde, zeytin ağaçlarıyla çevrili, sakin bir kasaba vardı. Adı Nurköy idi. Burası, sabah ezanıyla uyanır, akşam ezanıyla huzura kavuşurdu. Her sabah, ilk güneş ışığı, minik bir caminin kubbesine dokunur. Sonra yavaşça evlerin damlarına, bahçelerin yapraklarına, çocukların yüzlerine yayılırdı. Bu kasabada, Yusuf adında 7 yaşında, koyu kahverengi saçlı, masmavi gözlü bir çocuk yaşıyordu. Yusuf, annesi Zeynep Hanım'la babası Halil Bey'in tek evladıydı. Ailesi, dindar, sade hayat yaşayan, komşusuna yardım etmekten, yoksula ekmek uzatmaktan asla geri durmayan insanlardı. Evlerinin küçük bir bahçesi vardı. Orada annesiyle birlikte domates, salatalık ve nane yetiştirirlerdi. Yusuf'un en sevdiği şey, sabah namazından sonra babasıyla birlikte bahçede oturup Kur'an'dan bir bölüm dinlemekti. Babası her sabah Yusuf'un kucağına küçük bir Kur'an koyar, yavaşça okurdu. "Oğlum," derdi, "Kur'an, Allah'ın bize gönderdiği en büyük nimet. Onu okumak bir dua gibidir. Kalbine dokundukça kalbin temizlenir, gönlün huzurla dolar." Yusuf, babasının sesini çok severdi. O ses, ona bir sallanan salıncağın hışırtısı gibi, rüzgarın ağaçlara fısıldadığı gibi huzur verirdi. Her ayet, Yusuf'un kalbinde bir ışık yakardı. Bir yaz günü ve kayıp kuş. Bir yaz sabahı, Yusuf bahçede oynarken, küçük bir yavru serçe buldu. Kanadı hafifçe yaralanmıştı, uçamıyordu. Yusuf hemen annesine koştu. "Anne, bir kuş buldum, yardım etmeliyiz." Zeynep Hanım hemen bir bez parçası ve su getirdi. Yusuf, "Her canlının hakkı vardır. Allah onu yaratmışsa ona da merhamet etmeliyiz," dedi. Küçük bir kuş bile Allah'ın bir ayetidir. Yusuf, kuşu nazikçe sardı. Küçük bir karton kutuya yünler koydu. Onu yavruya yatak yaptı. Günde birkaç kez su ve ekmek kırıntısı verdi. Her gece, yatağına yatmadan önce, "Rabbi, bu küçük kuşu iyileştir, ona güç ver," derdi. 3 gün geçti. Kuşun kanadı iyileşmeye başladı. Yusuf, onu her gün bahçede güneşlenmeye çıkarırdı. Bir sabah, kuş birden kanat çırpmaya başladı. Sonra küçük bir zıplama yaptı ve havalandı. Yusuf gözleri dolu dolu gülümsedi. "Allah'ım, şükürler olsun," dedi.
O akşam babası Yusuf'a bir hikaye anlattı. Bilir misin oğlum, Hazreti Davud aleyhisselama kuşlarla konuşurdu. Allah ona bu nimeti vermişti. Çünkü kalbi temizdi, dua ederdi, sabırlıydı. Sen de bu kuşa yardım ettiğin için kalbin o kadar temiz ki belki bir gün kuşlar sana fısıldar. Yusuf o gece uyurken rüyasında kuşun kendisine "Şükürler olsun sana kardeşim" dediğini gördü. Kış gecesi ve kayıp yol zaman geçti. Sonbahar geldi, yapraklar sarardı. Sonra kış. Bir gece kar yağmaya başladı. Kasaba beyaza büründü. Yusuf pencereden karı izlerken bir şey gördü. Uzakta, karlı yolda bir ihtiyar bastonuna dayanarak ilerliyordu. Rüzgar onun cübbesini savuruyordu. Yusuf hemen annesine seslendi. Anne, dışarıda bir amca var, soğukta kalır. Zeynep hanım paltosunu giydi. Hadi, yardım edelim. Bir battaniye, sıcak çorba ve bir fener aldılar. Dışarı çıktılar. İhtiyar, kasabanın diğer ucundan gelmiş, yolu şaşırmıştı. Adı Hacı Mehmet amcaydı. Kış namazına gelmek istemiş ama kar yüzünden yönünü kaybetmişti. Yolumu kaybettim, dedi titreyerek. Yaşlandım, gözlerim iyi görmüyor. Yusuf elinden tuttu. Endişelenmeyin amca, biz sizi eve götürürüz. O gece Yusuf'un ailesi Hacı Mehmet amcayı eve davet etti. Ona sıcak çorba verdi, ayaklarını ısıttılar. Hacı Mehmet amca dualar okudu. Bu çocuk, dedi, gökyüzünden düşmüş bir melek gibi. Allah onu bereketlendirsin. O gece Yusuf yatağına yatarken babası ona şöyle dedi. Oğlum, bir yabancıyı ağırlamak, bir yoldaşı korumak, hadislerde cennetin kapısını açar denilmiş. Sen bugün cennetin bir kapısını açtın. Yusuf gülümsedi. Gözleri uykuya daldı. Rüyasında, cennet bahçesinde Hacı Mehmet amcanın yanında duruyordu. Ağaçların altından ırmaklar akıyordu. Kuşlar Kur'an ayetleri okuyordu. Yusuf, "Bu benim yaptığım iyilikler mi?" diye sordu. Bir ses, "Evet, küçük iyilikler, büyük bereketler doğurur," dedi. Dua ve sabır zamanı bir yaz, kasabaya uzun bir kuraklık geldi. Yağmur yağmadı, tarlalar kurudu. İnsanlar endişe içindeydi. Camide istiklal namazı kılındı. Yusuf babasıyla birlikte camiye gitti. İnsanlar dua etti. Rabbi bize rahmetinle yağmur indir, dediler. Yusuf diz çökmüş, gözleri kapalı, sessizce dua ediyordu. Allah'ım diyordu, toprak susuz kaldı, çocuklar susuz kaldı, tarlaların yeşilliği gitti. Lütfen göklerini aç, bize bereketli bir yağmur indir. Bir hafta geçti, gökler hala kapalıydı.
Yusuf'un babası, "Oğlum," dedi. "Allah'ın vakti vardır. Sabretmek de ibadettir. Dua etmeye devam et. Belki cevap hemen değil ama bir gün gelir." Yusuf her gün dua etti. Bahçesinde küçük bir çukur açtı. Yağmur geldiğinde, "Buraya bir fidan dikeceğim," dedi. Sonra bir sabah bir bulut belirdi. Sonra bir tane daha. Gök gürledi. Ve sonra yağmur başladı. Yavaş, hafif, sonra şiddetli bir yağmur. Kasaba coştu. İnsanlar dışarı fırladı, ellerini gökyüzüne uzattı. Elhamdülillah, şükürler olsun. Yusuf bahçesine koştu. Yağmur yüzüne dokunuyordu. "Allah duamı kabul etti," diye bağırdı. O gece babası ona bir ayet okudu ve Rabbiniz şöyle buyurdu. "Bana dua edin, ben de size cevap vereyim." Mümin Suresi 60. Ayet. Yusuf gözlerini kapatırken Allah beni duyuyormuş diye düşündü ve kalbi huzurla doldu. Yıldızlar altında bir gece, bir yaz gecesi, Yusuf ailesiyle bahçede yemek yedi. Gökyüzü berraktı. Binlerce yıldız parlıyordu. Yusuf uzandı, gökyüzüne baktı. "Baba," dedi, "o yıldızlar ne kadar uzakta. Onları kim yaratmış?" Babası gülümsedi. "Allah, oğlum. Her bir yıldız, onun kudretinin bir işareti. Gökyüzünde bir tek yıldız bile tesadüf değil. Hepsi bir hesapla, bir düzenle var." Yusuf sordu. "Peki, Allah bizi görüyor mu?" "Elbette," dedi babası. "Allah, senin kalbinde geçen her düşünceden haberdar. Gözlerin kapalı bile olsa seni görüyor. Hatta sen uyurken senin için dua eden melekler var." Yusuf sordu. "Hangi melekler?" "Hafaza melekleri. Senin sağında ve solunda duruyorlar. Gece gündüz seni koruyorlar. Sen uyurken onlar ayakta bekliyor. Sen dua ederken onlar amin diyor." Yusuf gözlerini yıldızlara dikti. "Ben de onlara selam vermek istiyorum," dedi. O gece yatağına yatarken Yusuf dualarını okudu. Sonra sessizce, "Hafaza meleklerim, iyi geceler, beni koruyun, Rabbimiz sizinle olsun," dedi ve uykuya daldı. Rüyasında, gökyüzünde, yıldızlardan bir merdiven vardı. O merdivenden yukarı tırmanıyordu. Her basamakta bir ayet okunuyordu. En tepede bir ışık vardı. O ışık ona doğru uzandı ve "Seni seviyorum," dedi. Bir bahar sabahı ve fidan ilkbahar geldiğinde Yusuf bahçesine gitmişti. Hala yağmurda açtığı çukur vardı. Hemen annesine koştu. "Anne, fidan alalım." Bahçıvan amcadan bir zeytin fidanı aldılar. Yusuf toprağı kazdı, fidanı dikkatle dikti. Su verdi. "Büyümek için sabret," dedi. Her sabah Yusuf fidanı kontrol eder, su verir, ona Kur'an'dan bir ayet okurdu.
Sen de büyüyeceksin derdi. Ben büyüdükçe sen de büyüyeceksin. Bir gün fidanın ucunda küçük bir yaprak belirdi. Yusuf sevinçle bağırdı. Bak, yeni bir yaprak, zaman geçti. Fidan büyüdü. Yıllar sonra o küçük fidan büyük bir zeytin ağacı haline geldi. Üzerinde altın sarısı zeytinler sallanıyordu. Yusuf artık genç bir delikanlıydı. Babası, ağacın altında otururken Yusuf'a döndü. Bu ağaç, senin sabrının, duanın, merhametinin meyvesi. Her yaprağı, bir ibadetin hikayesi. Her meyvesi, bir şükürün habercisi. Yusuf gülümsedi, gözleri doluydu. Babacığım, dedi, ben sadece bir fidan diktim ama Allah ona hayat verdi. Babası Yusuf'un omzuna dokundu. İşte bu, imanın sırrı, oğlum. Sen bir şey yaparsın, Allah onu kat kat artırır. Çünkü O, en rahim, en gaffardır. Uzaklara giden rüzgar bir akşam, Yusuf yine bahçede oturuyordu. Rüzgar, ağaçların yapraklarını hafifçe sallıyordu. Uzaklardan bir ezan sesi duyuldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yusuf gözlerini kapadı. Rüzgar saçlarını okşadı. Birden içinde bir huzur yayıldı. Rabbim, dedi içinden. Ben küçük bir kulunum ama sen beni unutmuyorsun. Her nefesimde sensin, her düşüncemde sensin. Her uyku anımda sen beni koruyorsun. Ve o anda sanki rüzgar ona bir cevap veriyordu. Sen benimle berabersin. Ben seni her zaman korurum. Uyu hafifçe. Gözlerin kapanırken ben senin rüyalarını beklerim. Yusuf yavaşça yaslandı. Yüzünde bir gülümseme vardı. Rüzgar onun saçlarını okşarken uzaklara, gökyüzüne doğru bir dua taşıdı. O dua yıldızlara dokundu, bulutlara sarıldı. Sonra sessizce gökyüzünün derinliklerine karıştı. Sona doğru ve şimdi sen de Yusuf gibi gözlerini yum, başını yastığa koy, nefesini yavaşlat, kalbin huzurla çarpsın. Allah seni görüyor, melekler seni koruyor, rüzgar senin için dua taşıyor, yıldızlar senin uykunu bekliyor. Sabah, güneşi doğduğunda sen de Yusuf gibi uyanacaksın. Yüzünde bir gülümseme, kalbinde bir huzur, ruhunda bir dua ile. Çünkü iyi insanlar, iyi kalpliler, iyi dualar edenler Allah'ın sevgisine her gece daha da yaklaşır. Şimdi gözlerin ağırlaşıyor, nefesin yavaşlıyor, dünya uzaklaşıyor, uyu, hafifçe, derin bir uykuya dal, Allah seni korusun, melekler senin başucunda beklesin, rüyaların güzel olsun, iyi geceler. Masal burada sona erdi. Uykun hafif, rüyan bereketli olsun. Allah seni hayırla kuşatsın.